Tam makyaja başlamıştım. Aklıma bir hikaye geldi. Hemen kamerayı açtım. Arkadan ses geliyorsa şu şahıs yüzünden. <laughs> Benim kız arkadaşlarımın deccalliğini zaten artık bilmeyen kalmadı. Bu da onlardan biri. Bu kız benim 10 yıllık arkadaşımdı. İlkokul 1. sınıfta tanışmıştık. Lisede küstük. Yine bir erkek yüzünden. Kızla ailelerimiz de arkadaştı ve sürekli birbirimize gidip geliyorduk. Şimdi yanlış kelime kullanmak istemiyorum. Bana sürekli işte birileri yazardı. Kıza kimse yazmazdı. Güzellik algısı herkese göre farklıdır ama genelde beni daha güzel bulurlardı. Bizim sitede de sapık bir çocuk vardı. Sürekli bana takip isteği atıyordu, sürekli mesaj atıyordu ve ben rahatsız oluyordum. Meğersem benim bu kız arkadaşım o çocuktan hoşlanıyormuş. O kadar çirkin ve hani gerçekten psikopattı. Çocuk bana bir yazdı, iki yazdı, üç yazdı. Sürekli rahatsız ediyor. Ben en sonunda engelledim. İşte siteden çıkarken benimle aynı anda evden çıkıyor falan. Böyle beni izliyor. Gerçekten rahatsız ediciydi. Ben de bunu arkadaşıma anlattım. İşte böyle böyle bu çocuk sürekli beni takip ediyor. Ben çok rahatsızım. Hani annemlerimi söylesem, polis mi çağırsak, ne yapsak? Arkadaşım da şey diyor işte, hayır o çok iyi bir çocuk. Yanlış anlıyorsun lan. Çocuk beni takip ediyor. Ne bekliyor camda? Bence ben mi yanlış anlıyorum? Çocuğu engelledim. Fake hesap açtı ve yine de yazmaya devam etti. Arkadaşımın da bana olan tavırları değişmeye başladı. Böyle daha yapmacık, daha soğuk davranıyor. Ama çıkarmıyorum. Çünkü aklıma gelmiyor o çocuktan hoşlanabileceğin. O çocuktan hoşlanamazsın, anladın mı? Ben sonradan çaktım olayı. Hemen kızla konuştum. Evet dedi, ben bu çocuktan hoşlanıyorum. Ve çocuk sana yazıyor, bana değil. O senin olsun da bir kere bile mesajlaşmamışım. Hiçbir şey yapmamışım ama kızın bana olan hareketleri değişiyor. Sırf çocuk bana yazıyor diye. Benim buradaki suçum ne? Senden daha güzelse bu benim suçum değil kanka. Sonra ben bu kızla küstüm. Hatta ailesi olayın içine girdi. Ablası geldi, benimle konuştu. Ben tabii ki de Nuh dedim, peygamber demedim ve barışmadım. Annemler o zamanlarda çok soruyorlardı. Ne oldu aranızda, anlatın falan. Ben hiçbir şey anlatmıyordum. Bu videoyu izledikten sonra annem anlayacak. Annem demişti zaten, bir erkek mi aranıza girdi demişti. Ben evet diyememiştim. Çünkü arkadaşlığın arasına bir erkek girmemeli. Anneler hissediyor işte. Evet, makyajım bitti. Umarım makyajımı ve hikayemi beğenmişsinizdir. Benim kız arkadaşlarım şaşırtmıyor zaten. Hepsi böyle çıkıyor. Ama sizin arkadaşlarınız böyle çıkarsa yapmanız gerekenleri biliyorsunuz artık. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.